Birçok erkek sabah uyandığında fark etmeden kritik bir dönüm noktasından geçer. Çünkü uyandıktan sonraki ilk bir saat ya vücudunuzu güç, zindelik ve erkekliğe hazırlar ya da sessizce bu değerleri sizden alıp götürür. Her sabah farkında olmadan yaptığınız küçük seçimler, kan dolaşımınızın canlanmasını mı yoksa duraksamasını mı sağlayacak? Reflekslerinizin keskin kalmasını mı yoksa yavaşlamasını mı belirleyecek? İşte tüm mesele bu. Pek çok erkek, özellikle 50'li ve 60'lı yaşlardan sonra sabahları kendini yorgun, tutuk ve eskisi gibi hissetmeden uyanıyor. İçten içe bir şeylerin değiştiğini biliyorsunuz. Enerji azalmış, isteklilik düşmüş. Eşinizle olan yakınlık sanki uzak bir hatıraya dönüşmüş gibi. Oysa saygın bir araştırma, erkeklerdeki performans sorunlarının %80'inden fazlasının yaş değil, bozulmuş kan dolaşımıyla ilişkili olduğunu ortaya koyuyor. Peki bu dolaşım sorunu nerede başlıyor? Genelde kimsenin önemsemediği küçük sabah alışkanlıklarında, ama bu alışkanlıkları bugünden itibaren değiştirebilirsiniz. Ben Doktor Mehmet Erdem. 20 yılı aşkın süredir binlerce erkeğin sağlığını ve özgüvenini yeniden kazanmasına yardımcı oldum. Bu videoda sizlere sabahları uygulayabileceğiniz basit ama etkili 4 adımlı bir rutini anlatacağım. Ne ilaç var, ne de pahalı bir cihaz. Sadece vücudunuzun ihtiyacı olan oksijeni artıran, hormon dengesini destekleyen ve reflekslerinizi keskinleştiren doğal adımlar. Videonun sonuna kadar bizimle kalırsanız. 64 yaşındaki bir hastamın yalnızca 7 günde hem performansını hem de güvenini nasıl geri kazandığını anlatacağım. Eğer siz de gücünüze, dolaşımınıza ve yeniden kendinize güvenmenize önem veriyorsanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kanal, erkek sağlığıyla ilgili gerçekten işe yarayan çözümlere ulaşabileceğiniz yer. Devam etmeden önce sizden küçük bir şey rica ediyorum. Yoruma sadece evet yazarak bu yolculuğa bizimle çıkmaya hazır olup olmadığınızı gösterin. Henüz emin değilseniz, o yazmanız yeterli, biz neye ihtiyacınız olduğunu anlarız. Şimdi gelin, erkekliğe dair en büyük yanılgıyla başlayalım. Çünkü erkek sağlığı güçlü bir dolaşıma dayanır. Bu içerik yalnızca genel bilgilendirme amaçlıdır. Kişisel sağlık tavsiyesi niteliğinde değildir. Belirli bir sağlık sorununuz varsa lütfen bir uzmana danışın. Vücudunuzda her sinyal, her tepki ve her güven patlaması aslında tek bir şeye bağlıdır. Damarlarınızın düzgün şekilde açılması, kanın serbestçe akması ve dokulara oksijen ile besin taşıması. Bu süreç zayıflamaya başladığında canlılık da yavaş yavaş sönmeye başlar. Bunun temelinde genellikle endotelyal disfonksiyon adı verilen bir sorun yatar. Bu, damarların iç yüzeyini kaplayan tabakanın görevini tam yapamaması anlamına gelir. Vücut artık yeterli miktarda nitrik oksit salgılayamaz. Damarlar esnekliğini kaybeder. Kan eskisi gibi rahat dolaşamaz. İşte belirtiler de tam bu noktada baş gösterir. İstek azalır, enerji düşer, refleksler zayıflar ve ne yazık ki pek çok erkeğe bu durumun kökenine inmeyen, sadece belirtileri bastıran ilaçlar verilir. Size bu konuda gelen hastalarımdan biri olan Ahmet Bey'den bahsetmek istiyorum. Kendisi 68 yaşında, yanıma geldiğinde sesi kısıktı, mahcup bir hali vardı. Dediği tek şey şuydu: artık kendimi ben gibi hissetmiyorum. Eşiyle olan bağı kopmuş gibiydi. O eski kıvılcımı, yakınlığı, gururu özlüyordu. Sanki vücudu ona artık cevap vermiyordu. Ama sadece 3 haftalık. Dolaşımı hedef alan sabah rutiniyle Ahmet Bey'in yüzüne yeniden renk geldi. Bana tekrar buradaymışım gibi hissediyorum, dedi. Canlıyım, güçlüyüm. O anda anladım ki yalnız değildi. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki sabah saatlerinde yapılan basit hareketler nitrik oksit üretimini artırıyor, damar sağlığını iyileştiriyor ve endotelyal disfonksiyonu tersine çevirebiliyor. Üstelik bu etki yaş ilerlese de geçerli. Ve daha da önemlisi şu: sertleşme sorunu sadece cinsel bir mesele değil. Kalp hastalığından 3 ila 5 yıl önce ortaya çıkan bir uyarı işaretidir. Evet, orada olup biten şey aslında tüm damar sisteminizin sessizce alarm verdiğinin göstergesidir. Araştırmalar 60 yaşından sonra damar genişleme kapasitesinin %50'den fazla azalabileceğini ortaya koyuyor. 20'li yaşlarında sağlıklı bir erkekte bu oran %7 ila %8 arasındayken, 60 yaşına gelindiğinde sadece %3 ila %4'e düşüyor. Bu küçük bir değişim değil. Bedenin biyolojik olarak yavaşlamaya başladığının somut göstergesi. Yani sadece istemek yetmiyor. İçinizde ne kadar istek olursa olsun, eğer damarlarınız gerekli kan akışını sağlayamıyorsa sonuç değişmiyor. Bunu şöyle düşünün. Bir itfaiyeci yangını söndürmeye hazır olabilir. Ama hortum kıvrılmışsa ya da su basıncı zayıfsa, ne kadar istekli olursa olsun o yangını söndüremez. Bu nedenle sadece isteği artırmaya çalışan erkekler genellikle hayal kırıklığı yaşar. Sorunun özü dolaşım sistemindedir. Ve iyi haber şu ki, damarlar kendini onarabilir. Nitrik oksit salgılayan endotelyal hücreler doğru uyarıyı aldıklarında hızla yanıt verir. Özellikle sabah saatlerinde, çünkü sabahları hormonlar daha aktiftir. Kortizol seviyesi doğal olarak yükselir ve damarlar uyarıya daha duyarlıdır. Araştırmalar düzenli sabah alışkanlıklarının nitrik oksit seviyesini sadece birkaç hafta içinde %21 oranında artırabileceğini gösteriyor. Bu da demek oluyor ki daha iyi kan akışı, daha güçlü refleksler ve doğal yoldan iyileşen bir cinsel yanıt sizi bekliyor olabilir. Çünkü nitrik oksit vücudunuzun dolaşım sistemi için adeta anahtar görevi görür. Damarlarınıza ne zaman genişleyeceğini ve ne kadar basınç uygulayacağını o söyler. Bu madde azaldığında ise her şey yavaşlar. Ve 70'li yaşlara gelindiğinde nitrik oksit seviyeleri %75'e kadar düşebilir. Ama bu düşüş kader değildir. Araştırmalar gösteriyor ki doğru hareketler, bilinçli nefes alıp verme ve bazı doğal bileşenlerle bu kayıp geri kazanılabilir. Bugün anlatacağım 4 adımlı sabah rutini de tam olarak bunu hedefliyor. Ancak adımlara geçmeden önce bir şeyi net bir şekilde söylemek istiyorum. Gerçek değişim önce kafada başlar. Eğer bu yaşta artık yapacak bir şey kalmadı düşüncesini kabullenmişseniz, daha başlamadan yarışı kaybettiniz demektir. Sabah yaptığınız şeyler ya bedeninizdeki dolaşımı harekete geçirir ya da onu biraz daha geriye iter. Özellikle 60 yaşından sonra bu sabah saatleri çok daha kritik hale gelir. Ama ne yazık ki çoğu erkek bu zaman diliminde farkında olmadan bedenine zarar veren alışkanlıklarla güne başlar. Size bununla ilgili kısa bir hikaye anlatayım. Meslektaşım Doktor Mehmet Duran, İç hastalıkları alanında yıllarını vermiş saygın bir uzmandır. Bana anlattığı bir anı hala aklımdadır. Tam 30 yıl boyunca her sabah aynı şekilde güne başlamış. Yataktan kalk, kahveyi hazırla, bir dilim ekmek ye, hızlıca duş al ve doğruca işe git. Ama 62 yaşına geldiğinde öğlene varmadan enerjisi tükeniyordu. Zihni bulanıklaşıyor, İsteği gün içinde iyice sönüyordu. Bunun yaşlanmanın doğal bir sonucu olduğunu düşündü. Ama bazı testler yaptırıp sabah alışkanlıklarını incelediğinde asıl sebebi fark etti. Sabah rutini aslında ona iyi gelmiyor. Damarlarına zarar veriyordu. Ne hormonlarını destekliyordu ne de enerjisini. Tam tersine vücudunun potansiyelini sabah saatlerinde kendi elleriyle bastırıyordu. Oysa insan vücudu sabah saatlerine güçlü bir şekilde cevap verecek şekilde programlanmıştır. Sabah 6 ile 9 arası testosteronun gün içindeki zirve yaptığı saatlerdir. Kortizol yükselir ve uyanıklığı, metabolizmayı düzenler. Damarlar da bu saatlerde nitrik okside karşı daha hassas olur. Yani aslında vücudunuz performansa hazırdır. Ama ona doğru sinyalleri vermeniz şart. Bilimsel veriler gösteriyor ki sabah uygulanan aynı sağlık alışkanlıkları günün ilerleyen saatlerine kıyasla 3 kat daha etkili olabiliyor. Çünkü bedeniniz sabah saatlerinde bu desteği almaya daha açıktır. Peki gerçek sabahlar nasıl geçiyor çoğu erkekte? Gözler açılır açılmaz ilk iş telefona uzanmak. Haberler, mesajlar, stres ve kortizol dengeniz daha güne başlamadan bozulur. Ardından mutfağa geçilir. Aç karnına kahve, belki yanına tatlı bir poğaça, belki de hiç kahvaltı yapılmaz. Su içilmez. Yani vücut hiçbir gerçek yakıt alamadan güne başlar. Ve hemen ardından koltuğa ya da direksiyon başına oturulur. Bu zincirleme alışkanlıklar sessiz bir felaketin kapısını aralar. Gece boyu susuz kalan kan hala yoğundur. Ekran ve kafein stres hormonlarını yükseltir. İşlenmiş gıdalar ya da boş mide iltihaplanmayı artırır. Ve en kötüsü, hala oturuyorsunuz. İçeride neler oluyor? Kalp, kalınlaşmış kanı pompalamak için daha çok çalışmak zorunda kalır.
Damarlar gevşemek yerine kasılır. Oysa yükselmesi gereken testosteron, stres hormonları nedeniyle baskılanır. En önemli dolaşım aracı olan nitrik oksit devreye giremez. Bu da gün boyu sürecek hormonal ve damar sağlığı çöküşüne yol açar. Bu yalnızca enerjinizi değil, erkekliğinizi de etkiler. Ama alışkanlıklar doğru şekilde değiştiğinde neler olabileceğini size göstereyim. 66 yaşındaki Muhsin Bey, yıllarca muhasebecilik yapmıştı. Sabahları hep aynıydı. Kahve, e-postaları kontrol, hızlı bir kahvaltı ve masa başına geçiş. Öğleye kalmadan bitkin hissediyor. Akşamları eşiyle bağının koptuğunu söylüyordu. Ona sadece 4 basit değişiklik önerdim. Sabahları 10 dakika gün ışığına çıktı. 5 dakika boyunca yavaş, derin nefesler aldı. Bacaklarını ve kalçalarını nazikçe esnetti. Şekerli şeyler yerine protein ağırlıklı bir kahvaltı yaptı. 3 hafta içinde artık alarm kurmadan doğal şekilde uyanmaya başladı. Enerjisi dengelendi, daha istekli. Eşine karşı daha ilgili ve ruh hali daha sakin hale geldi. Kan testleri daha da çarpıcıydı. Testosteronu %18 arttı. İltihaplanma değerleri %30 azaldı. İşte hedefe yönelik küçük değişimlerin gücü. Tüm hayatınızı altüst etmenize gerek yok. Spor salonunda saatler geçirmeniz ya da dağ başında meditasyon yapmanız da şart değil. Sadece uyanıştan sonraki ilk 30 ila 60 dakikayı kendi lehinize çalıştırmanız yeterli. Çünkü o zaman dilimi bedeninizin en alıcı olduğu an destek verdiğinizde faydası her geçen gün katlanarak büyür. Şimdi ise sıra geldi o 4 basit sabah adımına. Uygulaması kolay, süresi kısa ama düzenli olarak yapıldığında pek çok erkek daha ilk haftadan farkı hissetmeye başlıyor. Çünkü bu adımlar birbirini destekleyerek vücudun en güçlü sistemlerini harekete geçiriyor. Testosteron, nitrik oksit ve metabolik denge. İlk adım sabah güneşi. Uyanıştan sonraki bir saat içinde dışarı çıkıp 10 ila 15 dakika güneş ışığı alın. Gözlük takmayın, cam arkasından bakmayın. Doğrudan ışık almak çok daha etkilidir. Bulutlu günlerde bile dış ortam ışığı ev içindekinden kat kat fazladır. Sabah güneşi beyninizdeki biyolojik saati devreye sokar. Testosteron, kortizol, melatonin gibi hormonlar senkronize olur. Üstelik bu ışık cilt ve damar yüzeyinde nitrik oksit üretimini tetikler. Dolaşımı hızlandırır. Hem genel sağlık hem de erkeklik için önemli yerlerde yapılan bir araştırma, düzenli sabah ışığına maruz kalan erkeklerde testosteron seviyesinin 2 hafta içinde %25'e kadar arttığını gösteriyor. Bu etkiyi ikiye katlamak isterseniz, kısa bir yürüyüş ya da hafif esneme hareketleriyle destekleyin. Vücudunuz o zaman uyanır. Kan akışı artar ve oksijen tüm dokulara taşınır. İkinci adım, diyaframdan nefes alma. Günde sadece 5 dakika ayırarak. Dakikada 5 yavaş nefesle başlayın. Bu, sinir sisteminizi yeniden dengeler. Yatarak ya da rahat bir şekilde oturarak başlayın. Burnunuzdan 6 saniye nefes alın. 2 saniye tutun. Ardından ağzınızdan 6 saniyede verin. Göğsünüz değil, karnınız yükseliyorsa doğru nefes alıyorsunuz demektir. Bu şekilde nefes almak, vücudun toparlanma sistemini aktive eder. Kalbi sakinleştirir, tansiyonu düşürür, kortizolü azaltır. Yani testosteronu baskılayan stres hormonu kontrol altına alınır. Dahası, burun ve akciğerlerdeki nitrik oksit üretimi artar. Bu da damarların %20'ye kadar genişlemesine ve oksijenin daha iyi taşınmasına yardımcı olur. Eğer tansiyonla ilgili bir sorununuz varsa, başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Artık hormonlar güne hazır. Damarlar açıldı. Vücut sakinleşti. Şimdi sıra doğrudan testosteronu uyarmaya geldi. Üçüncü adım. Kısa ama etkili bir kuvvet sinyali. Bu bir antrenman değil. Beyne güç hala burada mesajı veren tek setlik bir harekettir. Çoklu kas gruplarını çalıştıran bir hareket seçin. Şınav, çömelme ya da merdiven çıkışı gibi. Yavaş ve kontrollü yapın. 8 ila 12 tekrar yeterli. Amaç yorgun düşmek değil, kasların çalıştığını hissetmek. Dilerseniz duvara karşı şınav, sandalye destekli çömelme gibi basit versiyonları da uygulayabilirsiniz. Yani ter atmak değil, Testosteron üretimine net bir sinyal göndermek. Sadece günde 2 ila 3 dakikalık bu adım bile hormonlarda ölçülebilir bir artış sağlar. Bazı çalışmalar %20'ye kadar yükseldiğini gösteriyor. Bu da bizi dördüncü adıma taşır. Dördüncü adım, testosteron dostu kahvaltı. Uyanıştan sonraki 2 saat içinde uygulanmalı. Vücudunuzun testosteron üretmesi için protein, sağlıklı yağlar ve doğru mikrobesinlere ihtiyacı var. İşte örnek bir tabak. 2 veya 3 yumurta, zeytinyağında sote edilmiş ıspanak, yarım avokado, bir avuç yaban mersini, böğürtlen ya da frambuaz. Bu tabakta protein, faydalı yağlar ve testosteron üretiminde önemli rol oynayan çinko ve magnezyum gibi vitaminler bulunur. Güneş ışığı az alan biriyseniz, bu öğünde 800 ila 2000 IU D vitamini D3 desteği de alabilirsiniz. Sadece bu adım bile eksikliği olan erkeklerde testosteronu %25'e kadar artırabiliyor. Şimdi bu adımları sade bir sabah rutini içinde birleştirelim. Toplamda 30 dakikadan kısa sürüyor. Ama günün tamamı için sağlam bir temel oluşturuyor. Sabah 6:30. Yavaşça uyanın. Ekran ya da alarm sesiyle değil, sakin bir ortamla başlayın. Telefonu elinize almayın. Bu, beyne güvendeyim, gevşeyebilirim sinyali gönderir. 6. 35. Dışarı çıkın. Doğrudan güneş ışığı alın. Pencere değil, açık hava. Kısa bir yürüyüş yapın. Bahçede dolaşın. Biyolojik saatiniz ayarlanır. Dopamin ve testosteron artar. 6. 45. Oturun ya da uzanın. 6 saniye burundan nefes alın. 2 saniye tutun. 6 saniyede verin. Bunu dakikada 5 kez, toplam 5 dakika yapın. Kortizol düşer. Damarlar açılır. Nitrik oksit artar. 6. 51. Kuvvet sinyali zamanı. 2 ila 3 dakika boyunca şınav. Çömelme ya da basit bir merdiven çıkışı yapın. 8 ila 12 tekrar yeterli. Amaç: bedeni uyarmak. 6. 55. Kahvaltınızı yapın. 2-3.
Yumurta, ıspanak, avokado ve meyveler. İsterseniz birkaç ceviz ya da bir tatlı kaşığı zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Güneş almıyorsanız D3 vitamini takviyesi ekleyin. Saat 7:30. Zihniniz açık. Bedeniniz hazır. Sisteminiz kendi doğal yakıtıyla çalışıyor. Hepsi bu. Ne ilaç, ne sihirli formüller. Sadece vücudun doğal mekanizmasına yeniden güvenmek. 63 yaşındaki Hasan Bey, yıllarını inşaat sektöründe geçirmişti. Artık içinde kıvılcım kalmadığını söylüyordu. Sürekli yorgundu, kafası karışıktı, evliliği sessizliğe gömülmüştü. Bu rutini 6 hafta uyguladıktan sonra sadece daha iyi hissetmekle kalmadı. Öğleden sonraları yeniden enerjik oldu. Evde küçük projelerle ilgilenmeye başladı. 10 yaş gençleşmiş gibi değil, yeniden ben olmuş gibi hissediyorum, dedi bana. Ne takviye aldı, ne ilaç kullandı, sadece istikrarlıydı. Bakın, bu bir mucize değil. Bu, yeniden ayar yapmak. Damarlar açıldığında enerji gelir. Daha çok hareket edersiniz. Daha iyi beslenirsiniz. Gece daha derin uyursunuz. Vücut kendine olan güveni geri kazanmaya başlar. Bu da zincirleme bir etki yaratır. Daha iyi dolaşım, daha yüksek motivasyon, daha fazla doğal testosteron. Araştırmalar. Bu rutini 12 hafta uygulayan erkeklerde serbest testosteron, sabah enerjisi ve insülin duyarlılığında 10-15 yaş daha genç profillerle eşdeğer sonuçlar elde edildiğini gösteriyor. Anahtar kelime istikrar. Çünkü değişim sessiz başlar. Gösterişli değil ama etkili. Sabah uyandığınızda daha sağlam adımlar atmak, gece uykunuzu bölünmeden geçirmek, kendinizi daha net hissetmek. İşte ilerleme budur. Her sabah bu rutine devam ettiğinizde bedeninize sessiz ama güçlü bir mesaj gönderiyorsunuz. Hala buradayım. Hala güçlüyüm. Ve bedenim beni dinliyor. Bu bir kestirme yol değil. Bu bir geri dönüş. Sabah ilk 30 dakikada verdiğiniz sinyallerle yeniden denge kuruyorsunuz. Kan akışı artıyor. Testosteron yükseliyor. Zihin netleşiyor. Enerji kendiliğinden geliyor. Ve bununla birlikte performanstan daha değerli bir şey geri geliyor. Özgüven.
Yavaş yavaş ama geldiğinde nasıl yürüdüğünüzü, eşinizle nasıl konuştuğunuzu, kendinizi nasıl gördüğünüzü değiştiriyor. Yeniden bağ kuruyorsunuz. Unutmayın, bu bir gençlik yarışı değil. Bu, kontrolü yeniden elinize almak. Gerçek iyileşme, doğru sinyali tekrar tekrar vererek başlar. Ta ki bedeniniz o sesi tanıyana kadar. Adımları gördünüz. Hepsi basit. Gerçek ve işe yarayan şeyler. Geceden sabaha değil ama haftalar içinde. Ritimle ve küçük ama kalıcı kazanımlarla mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Bir günü kaçırdınız mı? Hiç sorun değil. İstikrar, aşırılıktan daha etkilidir. %80 doğru yapın. Vücudunuz %100 yanıt verir. Ve unutmayın, en iyi yıllarınız geride olmak zorunda değil. Yarın sabahla birlikte yeniden başlayabilirler. Şimdi sıra sizde. Bu 4 adımlı rutini deneyin. Vücudunuza hak ettiği desteği verin. Gücünüz her gün biraz daha geri gelecek. Abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda nitrik oksit düzeyini 2'ye katlayan kahvaltıyı paylaşacağım. Bildirimleri açın ki kaçırmayın. Şimdi hayatınızdaki en güçlü sabaha hazırlanmak için ilk adımı atın.